Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Paşa Çiftlik köyündeyiz. Köyümüz Gönen'e 15 kilometre mesafede. Şu an burası resmi yol değil ama arkadan resmi yolu var. Burası da köyün kullandığı bir yol ve buradan giriş yapıyorum. Yerimiz arkamda bulunan 800 metreden oluşan zeytinlik. Zeytinliğimizin içinde çeşitli zeytin ağaçları, zeytin ağaçlarından ziyade incir ağacımız, badem ağacımız, üzüm bağlarımız, bunlar da var yerimizde. Yerimiz köye çok yakın. Şöyle yolla köyü görüyoruz. Gösterelim hemen onu da. Çok güzel bir havası olan bir köydeyiz şu an. Burası nitelik olarak bağ geçiyor. Yerimize elektrik su çok yakın, alabilirsiniz. Elektriğinizi de suyunu da küçük bir bağ evi, konteyner, prefabrik ev, bir şey, o tarz bir yerde yapabilirsiniz. Yaz kış gelebileceğiniz yolumuz mevcut. Yavaş yavaş içine girelim. Oradan anlatımı devam edeyim size. Yerimize şöyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu incir ağacımız yerin içindedir. Yerimiz çok güzel olup şöyle düz ayak, dümdüz, bakımlı ve temizdir. Şöyle gösterelim. Sınırları da belli az çok zaten. Yerimiz Gönen'e 15 kilometre olup yaz kış gelebileceğimiz bir konumda ve bağ olarak geçiyor. Köye çok yakın. Yerimizin şu an olduğu bölge ileride değerlenebilecek bölge. Neden diye sorarsanız şu an çok yakın bölgede organize sanayi var. Ve öbür tarafımızda da gene Marmara Organize Sanayi var. İkisine de çok yakın bir bölgede. Köye de çok yakın. Köyümüzde de günlük ihtiyaçlarımızı alabileceğimiz market var. Fazlasıyla var. Kahve var. 2 tane kahvemiz var. Hatta burada Gönen'den bile gelen meşhur tostunu yiyen tostçumuz da var. Da Gönen'den atlayıp buraya tostu yemeye gelen insanlarımız da var. Yerimiz böyle şu düz ayak, dümdüz, resmi yolu olan bir yer. Bunları tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü bunlar önemli şeyler. Bunları göz önünde bulundurun. Yerimizi videosunu tam haline izleyin. Drone videomuz da olacak. Yukarıdan da bölgeyi görebilirsiniz. Burası hep bu şekil bağlardan oluşan bir bölge. Böyle gösterelim içini biraz. Alana, satana şimdiden hayırlı olsun diyorum. Bakalım burası kimin olacak? Detaylı bilgi için ekranda geçen telefon numaralarından veya açıklamada yazan bölümden bizleri arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşürüz.